Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Ve örneğimiz bakın böyle değerli izleyicilerim. Çok da kibar bir yelek örneği, bir o kadar da kolay bir örgü. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Şimdi bir örneği için burada örnekli olan yerinde yedi ilmeğe ihtiyacımız var. Arasında da beş ilmeğe ihtiyacımız var toplamda. Yani yedi, beş, on iki ilmek. Hem arası hem de örneği için on iki ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi bugün sizlere şöyle iki tane örneğini bir de arasını anlatacağım. Hemen modelimize geçelim. Şöyle ilmeklerimi attım değerli izleyicilerim. Şu şekilde bakın ilmeklerimi attım. Hemen modelimi başlıyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Yani kaç tane ilmeğimiz olursa olsun tamamını ters örüyorum. Yine kolay örgülerden bir tanesi bu. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın arka yüzün tamamını ters ördüm şu an. Şimdi ön yüzde modelime geçiyorum. Bakın normalde kenar olması beş tane araşı örüyorum kenar ilmeğimden sonra. Ama ben şimdi örnek olduğu için iki araşı ördüm. yedi tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arada beş tane araşı örüyorum. iki, üç, dört, beş. İkinci modele geçtim. Yine yedi tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine iki araşı örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzün tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Hiçbir işlem yapmıyorum bakın. Bundan e, bayan yelekleri, erkek kazakları, e, böyle süveterler, bir sürü, yani çok amaçlı diyelim, kullanabileceğiniz bir örgü modeli yine sizlerle paylaştım bugün. Tamamını bakın şimdi ters ördüm.
Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Burada yine iki tane haroşamı ördüm bakın değerli izleyicilerim. Şimdi yedi tane düz var burada. iki, dört, altı, yedi. Şöyle hemen bakın üçüncü ilmeğimi en başa geçiriyorum. Sonra üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi arada dördüncü ilmeğimi düz ördüm bakın. Burada kalan üç tane ilmeğimi de sola doğru bu üçüncü ilmeği geçiriyorum en sona. Bu aradaki iki ilmeği de en başa alıyorum. Ve sonrasında düz örüyorum bakın. Gelsin böyle katı alındı ve düz ördüm. Arada beş tane ilmeğimi de araşı örüyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. Bakın üç tane ilmeğimi, üçüncüsünü sağa doğru en başa aldım. Sonrasında düz örüyorum. Ortadaki ilmeğimi yine düz örüyorum. Şimdi de kalan bu üç ilmeğimi bu e, sola doğru bakın ortadakini aldım. Sonra en başa geçiriyorum ve düz örüyorum. E, sıramı tamamladım. Şu an bir örneğim oldu sevgili izleyicilerim bakın. Az olduğu için tam net görünmeyebilir. Arka yüzün tamamını ters örüyorum. Bu arada siz örneğimi yakından izleyebilirsiniz. Böyle yakın çekim. Harika bir örnek. Dediğim gibi bayan yeleklerinde, erkek kazaklarında her yerde kullanabileceğimiz bir örgü bu. Sadece bir sırası sizi oyalayabilir. Diğer sıraları çok kolay zaten. Şimdi arka yüzü geçtim. Böyle tamamını ters. Bakın ön yüze geldim. Ön yüzde de yine kenar ilmeğimden sonra buradaki iki araşıyı ördüm. Normalde beş tane de yapabilirsiniz. Şimdi burada yedi tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum bakın düz. Aradaki beş tane ilmeğimi yine araşı ördüm. üç, dört, beş. Yine örneğindeyim. yedi tane düz örüyorum.
Ve iki haroşa kenar ilmeğiyle tamamladım. Şimdi arka yüzün tamamını yine ters örüyorum. Ön yüzde modelimizi anlatacağız. Yani kuracağız ikinci modelimizi. Sonra videomuzu tamamlayacağız değerli izleyicilerim. Şöyle hızlı geçiyorum hemen. İlmeğimiz fazla olduğu için. Şimdi ön yüze geldik. İki tane burada haroşamı ördüm. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum bakın. Üç tane ilmeğimin üçüncüsünü en başa geçiriyorum sağa doğru. Sonrasında düz ördüm. Şu ortadaki ilmeğin bakın onu da düz örüyorum. Şimdi diğer üç tane kalan ilmeğimi de sola doğru geçiriyorum aynı şekilde. Yani birini sağdan, birini soldan ilmeklerimizin. Şu şekilde ördüm. Bakın, örneğin belli olmaya başladı. Arada beş tane ilmeğim var. Onları da araşı örüyorum. Hep ön yüzde araşı örüyorum. Şimdi ikinci modele geldik bakın. Şurada üç tane ilmeğimi sizler nasıl değiştirebilirseniz, yani benim ben böyle daha kolay değiştiriyorum. Şu şekilde bakın. Hemen sonrasında düz ördüm. Ortadaki ilmeğimi de düz ördüm. Kalan üç tane ilmeğimi de sola doğru değiştiriyorum. Şimdi iki tane de haroşam var. Kenarları olduğu için. Arka yüzünde tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu bitireceğim. Hemen hızlıca örüyorum. Sizler yelek parçamı izlerken. Şöyle. Bakın modelim bu şekilde değerli izleyicilerim. Şöyle hemen görelim yakından.
Bugünlük bu kadar. Ee, diğer parçamla da şöyle hem görelim hem de veda edelim sizlere. Bakın. Lila daha da gösterdi rengini. Beyazdan farklı durdu. İkisi de ayrı güzel. Elinizde hangi ip varsa veya hangi ipten, renkten seviyorsanız kullanabilirsiniz. Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.